İşte bunları sat. Bunlara ihtiyacım yok.
Ne oluyor? Sana dilen demedim ki. İş için para isteyeceksin. Yavaş yavaş da geri ödeyeceksin. Hem dinle. İş kurunca paranı kim harcayacak? Kızları tabii. O yiyecek ve içecek. Git hadi. Ondan bir milyon iste. Onları iş için kullanacağım de.
Ben hak falan istemem ki.
Uzun zamandır buradayım. Hadi seninle bir şey konuşmam lazım.
Zaten her şeyi anlatmadın mı? Bütün arkadaşlarımız hakkındaki haberleri verdin işte.
Daha bitmedi. Gel lütfen. Teyze bir şey söylesene, beni dinlemiyor.
Rabi hadi git kızım. Akşam da Sacide'ye gideceğiz. Şimdi aradı. Gelin diye ısrar etti.
Anne ben bir yere gitmem. Sen de evine git istersen.
İtiraz etme kızım. Kızlar baba evine gelince akrabalarıyla görüşür. Hadi git. Ben de akşam için kıyafet bakayım.
Anne, bir yere gitmek istemiyorum. Ben gezmeye değil seni görmeye geldim.
Boş ver anne, ısrar etme. Gitmek istemiyorsa teyzemlere ara mazeret bildir. Ve Ruhi, sen de artık ısrar etme.
Peki tamam. Ama sana küstüm. Seninle konuşmayacağım.
<laughs> Sorun değil, ben gönlünü alırım.
Gülüp durmasana. Artık kayınvaliden de umurumda değil. Her gün sana geleceğim.
Aha, tamam. Her gün gel.
Ah kızım gitseydin ya.
Sorun değil anne.
Ah.
Hmm. Metin İslam. Eğitiminiz iyi ama şu an uygun pozisyonumuz yok.
Lütfen alt pozisyonlara da bir bakın, olur mu?
Bakın size uygun iş olsaydı söylerdim, üzgünüm.
Sağ olun.
Ver şunu.
Siz kimsiniz?
Parayı ver hemen.
Yani, dur dur hayır hayır almayın.
Parayı ver hadi.
O para benim değil.
Ver dedim.
Hadi.
Başkasına vereceğim. O para başkasının.
Versene.
Lütfen almayın parayı.
Acele et çabuk.
Durun. Durun. O, o para bana lazım. İmdat! Yardım edin! İmdat! İmdat! Of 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 Allah'ım yardım et. Of of of. Allah'ım sen yardım et bana. Telefonum nerede? Nerede bu?
Ay Allah'ım. Ay ay şimdi öleceğim. Oh, bu kötü şans nereden bizi buldu böyle? Oh, Allah'ım ne yaptım da kaderim böyle kötü oldu benim. <laughs> Oh, Allah'ım ne yapacağım ben? Ben ne yapacağım? Ne yapacağım Allah'ım?
Ne oldu anne?
Olamaz.
Ne oldu?
Ben sana ne anlatayım? Biz tamamen mahvolduk. Bittik biz oğlum.
Babam, babam iyi mi?
Babana ne olsun, içeride ağlıyor. Git kendin bak ona hadi.
Ne oldu peki?
Neden başımın etini yiyorsun? Mahvolduk. İşimiz bitti artık. Hırsızlar gelip dükkanı soymuş oğlum. <laughs> Kasadan tam bir milyon rupi almışlar. Bir milyon rupi Allah'ım. Onlara tek bir kuruşunu bile harcamayı nasip etme Allah'ım.
Anne, anne ne, ne zaman olmuş?
Niye polis gibi beni sorguya çekiyorsun sen? Bugün namazdan sonra olmuş bu. <laughs> Allah'ım, ay Allah'ım. Sen bize yardım et, acı bize. O paralar düğün borcun içindi. Şimdi ne yapacağız? Borçlar buramıza kadar geldi. Dükkan da gidecek elimizden oğlum.
Babama bin kere söyledim. Dükkanda o kadar para tutma, bankaya götür dedim.
Ay. Ay.
Bütün çarşı öyle yapıyor. Beni dinlemedi.
Yeter.
Böyle bize kızacağına başımıza gelen musibeti düşün, tamam mı? O karın yok mu? Saime'nin kızı bize uğursuz geldi. Bütün nasibimiz o gelince kaçtı. Evimiz lanetlendi. Ay başıma gelenler, ay başıma gelenler. Olamaz Allah'ım, olamaz. Ne yapacağız biz?
Anne yapma, bunun Rabi ile ne alakası var?
Sakın bana bağırmaya kalkma. Ne alakası varmış? Bütün hepsi onun uğursuzluğu. O gelmeden önce bu evde böyle şeyler hiç olmazdı. Allah'ım, Allah'ım. Ay, şuna bak. Bana bir şeyler fırlatıyor. Git karına fırlat. Seni terbiyesiz seni. Aman Allah'ım, Allah'ım, bağıramıyorum bile, boğazım acıyor. Benim Rabi, Rabi Allah'ından bul. Saime, o kızı başıma sardın sen. Sen de Allah'ından bul, sen de. İkiniz de beni mahvettiniz. Oh.
Alo.
Ne haber Metin? Şimdi mi aklına geldim?
İyiyim. Hep aklımdasın. Ben kocanım.
O kadar mı?
Rabi canım çok sıkkın. Sen ne zaman eve döneceksin?
Ne oldu, sorun mu var? Sen iyi misin? Evdekiler iyi mi?
İyiyim, herkes iyi. Yarın sabah seni alayım mı?
Yok yok. Ben sabah annemle gelirim.
Tamam, peki. Söylesene, abinle konuşabildin mi?
Aa, ne hakkında?
Yani unuttun mu? Senden tek bir şey istedim Rabi.
Unutmadım ama abimden para istersem vereceği cevaptan korktum sadece.
Ne diyecek ki? Ben burada zor durumdayım ama senin umrunda bile değil.
Ondan borç istiyorum, bağış değil.
Metin.
जाने क्या होता है, दिल हद से गुजर जाता है। जिस तरफ यार की चौखट हो उधर जाता है। दिल की हालत को बताए तो बताए कैसे, सौ दफा जीता है सौ मर्तबा मर जाता है।
İsim tamam, adres tamam. Ne zaman oldu bu?
Aa, ya, şey, ezan vakti, akşam ezanı vakti.
Of ya amcacım, ezan vakti ne? Bana zamanı söyle. Beş mi, altı mı, yedi mi?
Yaklaşık altı buçuk civarı.
Hı hı.
Kaç kişiydiler?
E, kaç kez söyleyeceğiz? İki kişiydiler.
Bir kez daha söylesen ne olur ha? Tekrar görsen onları tanır mısın peki?
Hayır hayır, yüzlerini maskeyle gizlemişlerdi, görmedim.
Of amca ya, sanki elimizde Alaaddin'in sihirli lambası var ha? Bize hırsızların eşkalini vermezsen nereden bulalım onları, söylesene.
Memur bey, sizin göreviniz diye size geldik. İşimiz lambacini ile hallolsaydı onu bulurduk.
Bu çocuk çok konuşuyor. O sırada neredeydi peki?
Aa, o şey iş görüşmesindeydi.
Akşam ezanı vakti iş görüşmesindeydi ha? Böyle bir şeyi sadece yakınların yapabilir.
Sen ne diyorsun?
Aa, e, sakin, sakin, tamam.
Ne mi söylüyorum? Anlat şuna, gözün üstünde olsun ama.
Aa, şey bak, aa, bir şey öğrenirseniz bana haber verin.
Sana haber veririz amcacığım, adın da var adresinde. Hadi artık git, şunu da götür buradan.
Tamam, tamam, gel hadi. Tamam, tamam, gel. Hadi gel. Gel, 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 hadi gel.
Şuna bak Rabi. Beğendin mi? Rengi, rengi nasıl? Ha?
Güzel.
Ne oldu? Beğenmedin mi?
Nereden çıkardın? Güzel işte.
Sana benimle gel dedim. Kendin bakıp seçebilirdin ama gelmedin işte. Tamam, buna bir bak. Şimdi bu elbiseyi Nesim'e aldım. Bak nasıl? Güzel mi?
Aldığın her şey çok güzel.
Ha. Ne oldu Rabi, sen iyi misin? Sesin hiç iyi gelmiyor.
Biraz başım ağrıyor anne.
Rabi, hemen hazırlan, seni evine bırakacağım.
Allah Allah, ne oldu?
Dün eniştemin dükkanı soyulmuş.
Hayırdır? Ha, ne zaman, nasıl?
Dün işte, gidince öğreniriz. Hadi sen eşyalarını topla. Acele et, acele et.
Hadi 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 ben de şalımı takayım hadi. Çabuk olun.
Hadi hadi acele edin.
Ben de bugün öğrendim. Hemen geldik işte.
Sanki dün öğrensen ne olacaktı? Duyan da iyilik ettiğini sanacak.
Yok Nesim. İyilikle ne ilgisi var bunun? Ben de çok üzüldüm. Kaybınız büyük olmalı. Peki neler almışlar?
Sorman gereken ne aldılar değil. Bize ne bıraktılar? Hiçbir şey. Hırsızlık mı yaparız yoksa dilenir miyiz? Her şeyi kendimiz halledeceğiz. Kimin umurunda ki? Hem de hiç kimsenin. Akrabalarımız işe yaramadıktan sonra ne fayda?
Polise ihbar ettiniz mi peki?
Evet, e, Metin'le gittik. İnşallah bulurlar.
Hmm, bulurlar. Sanki o kadar kolaydı. Bulurlarmış.
Nesim, Allah kuluna cömerttir.
Tabii ki. Tabii ki Allah kuluna cömerttir. Ama gelenin ayağında da biraz uğur olacak tabii. Asıl konu bu. Kimisinin gelin getirdiği zaman evinin bereketi artar ama biz mahvolduk. Metin'in kısmeti de böyleymiş. Ne yapabiliriz?
Ama Nesim bunda... Bunda Rabi'nin ne suçu var?
Çok haklısın. Ben sana hiçbir şey diyemem Saime. Rabi'nin hiçbir suçu yok. Bütün suç benim. Benim suçum oğlum istediği için kapınıza kadar gelip Rabi'yi gelin etmemdi. Kendimi kandırdım. Vurun bana, dövün beni. Bütün suç benim. O ne yapmış ki?
Nesim, senin derdin ne?
Ama neymiş?
Sus Rabi, misafirlere çayla atıştırmalık hazırla.
Hayır enişte, sağ ol. Hadi anne kalkalım, çok durduk. Esselamu aleyküm.
Ve aleyküm selam. Kızdı.
Anne, biraz oturun. Hemen çay demlerim.
Yok kızım. Biz gidelim.
Git anneni uğurla hadi.
Hüda Hafız.
Hüda Hafız. Sen nereye, gel otur hadi. Bekle. Bu ne? Dükkanımız soyuldu, piyango vurmadı. Bu sütler nereye böyle?
Şey, Metin için.
Tamam, Metin sütünü içsin tabii, tamam. Ama senin içmene ne gerek var? Ver hadi. İşte.
Beni dinle. Annenin evinde çok uzun kaldın. Çok dinlendin. Şimdi evinle ilgilen, tamam mı? Annen sana bir şey öğretmemiş. Hem de hiçbir şey. Sadece dağıtıyorsun. Git mutfağı güzelce temizle hadi.
Tamam.
Hadi acele et. İçeride çok oyalanma.
Bırak.
Küs müyüz?
Kızgınlığımı umursasaydın şimdiye kadar abinle konuşurdun.
Ne oluyor? Ha? Şimdi niye kızıyorsun? Daha yeni geldi. Sen hemen kızmaya başladın.
Senin var ya, casus olman lazımmış. Ne zaman gelinime bir şeyler anlatmaya kalksam hemen çıkıp geliyorsun, hemen.
Allah'tan kork Nesim.
Öf.
Allah sana kız vermediyse başkasının kızını hayatı cehennem edemezsin. İnşallah kız torunun olur. O zaman belki anlarsın Anya'yı Konya'yı.
Yeter, başlama artık. Hayatım boyunca bir kez benden yana olma. Ben ne dersem tam tersini söyle. Yeter, yeter artık. Yeter.
Allah'ım, Allah'ım sen buna yol göster. Senin gazabından sana sığınırım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.